Öldü. Ama nasıl öldü? Ben ne çıktı ateş ettim, ondan sonra adam öldü. Yani adam ateş etti öldükten sonra bir de. İlginç. Garip. Alacaksınız mı o adamı? Ona göre izleyeceğim. Bir yerde duruyor. Yakabilir miyim ben onu buradan? Aa! Azıcık daha aşağıya. Yani anlamıyorum ki. Ben burayı bir temizleyeyim ya. Kaçmam gerekir, bir şey olur. Değil mi? Lazım olur burası bize. Geliyorlar. Şu binaya girdi biri. İki orada. Oradaki bir miydi iki miydi ama işte öyle bir sıkıntı var. Mesela bu üstümdeydi. Öldü. İlginç. Yani gerçekten ilginç diyorum ya. İkinci mermim gittiyse ilk mermim nasıl gitmedi? <laughs> Hoş geldin, hoş geldin.
Ay ay ay. Oha oğlum, o ses dibimden geldi ya. Kaldırmış. Abi anlamıyorum. Bu adam mesela vurmam gereken mermide vuramıyorum. Garip. Az önce gene gördüm adamı. Gene sıktım. Gitmedi. Böyle random mu sıkayım seni vurmak için illa. Yıl gönderdi bize ya. Silah yüzünden. Yak be. Buradayım. Çok parlak. Çok parlak. Hı hı, gördüm. Aşağısı sık. Oha. Alt kattan geliyor sesi, üstte adam. Aa. Ben bu su alıp geliyorum. <laughs> O nasıl gitti mesela? Mesela anladın mı? Çok salakça mermiler gidiyor. Çok salakça mermiler gitmiyor ya. İlginç. Ya ben bu ise ilk çıktığında bayağı severek oynuyordum da. Düşük F P S muhabbeti var ya. Benim kaybettiğim tek nokta o. on on karşılaşsak işte aynı şekilde adamlarla eşit değiliz, anladın mı? Eşit olsak.
Hadi fast. O adam bunu kaldırma gel ama buradaki adamları bilmiyor değil mi? Ölecek şimdi. Bak geldi. Palur küllür içeri girdi. Sizin arkadaşın mı o onlar? Ha, bak girdiler birbirlerine. Ne dedim? <laughs> Sorry. Çakalım saçma sapan gidiyor diyorum ya. Bozuk oyun bozuk.
Potato, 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 hey.
Arda aç kapı yapıyor. Şu an yani o adamlar o kadar sinirli ki bana. Hmm, o kadar. Haklılar da yani. O merminin gitmemesi gerekiyor. Ben o adamın yerine kendim koyuyorum şu an. Ağır sövmüştüm ya. Ne yapıyor bu lavuk diye. Tam burada olması gerekiyor ama üstte değil mi? <laughs> Nasıl eğleniyor bak bak. Mermi kutusu atmış mıydı? Sanki bir tane attı değil mi sadece? Yok hiç atmamış. İçimden uyduruyorum. Şu sıkıntı. Rushlarlarsa güzel olacak da. Mermim kalmadı. Gelmeniz lazım. Peki bu salak niye buna gitti, buradakine gitmedi? Bunun barı mı bitti acaba? Ona mı uğrasak? Online'a sıkıntı yok. Çözülür mermi de. Atamadım ki. Dın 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 dın. İçeride panikle oturuyorsun. Ben bunu biliyorum.
O da olabilir. Kankam nereye gidiyorsun? Ya Allah'ım sabır ver bana ya. Cici.